Çalışmalarımıza beraberliğin gücünü katmaktan çok mutluyum. Bugün konumuz sanıyorum kadındı. Hayatın kaynağı toprak ana. Savaşta ve barışta, güzel Anadolu'muzun kurtarılmasında, bu ülkenin kalkınması için havasına, suyuna, toprağına, yeşiline, bağına, bahçesine, alın terini akıtan kadınlarımız toprak anamız kadar kutsal ve değerlidir. Kadın için belki de en güzel benzetmeyi yapıp yaşam kaynağımız olan, bizleri doyuran, besleyen toprağa Toprak Ana ismini vermişiz. Ancak ne toprak anamıza ne de kadınlarımıza hak ettiği değeri vermemişiz. Oysa toprak ana tüm canlıların hayat kaynağı. Kadınlarımız da evinin yaşam kaynağı, evinin direğidir. Nüfusumuzun yarısı kadın olan kadınların geri bırakılarak kalkınamayız. Kadınlar da her alanda erkeklerimizle el ele vererek yan yana yürümeli, arkasında değil. Çalışkan, katılımcı, üretken, onurlu, eğitimli olmalı. Kendi kararlarını kendi verebilmeli. Beslenme, barınma, sağlıktan yararlanmada yeteri kadar gelire sahip olup kimseye muhtaç olmamalıdır. Bunun için de ailesi kız çocuklarının eğitimine önem vermeli, toplumun her kesiminden destek görmelidir. Aile içerisinde kadın mutlu olursa bu yetiştirdiği çocuklarına, dolayısıyla da topluma yansıyacaktır. Bir kanadı kırık kuş nasıl uçamazsa kadınlarını geri bırakan toplumlarda kalkınamaz ve gelişemez. Kadınlarımızın, çocuklarımızın, tüm canlıların mutlu olduğu, savaşların olmadığı bir dünya dileğiyle teşekkür ediyorum.
Belki Melahat Başkanımızın da dikkatini çekmiştir. Burdur'da böyle kalabalık toplantılar yapamıyoruz. Hatta Mayıs ayında Ankara...
Size hoş geldin demek istiyorum. Ben Neriman Şimşek Mırdadız. Melahat Hanım'a çok teşekkür ediyorum. Bizi davet etti. Ve konuyu açıklarken de demişti ki kadınlar hakkında konuşacağız. Çok konuşarak sizleri sıkmak istemiyorum. Önce kitaplarımı tanıtıp sonra da kısacık hemen konuşmak istiyorum. Şimdi 3 tane kitabım var. Birincisi Pelit Ekmeği. İkincisi Şöyle. Mısır ekmeği. Üçüncüsü ise buğday ekmeği. Geçen gün bir söyleşiye katılmıştım. Söyleşide çocuğun bir tanesi, ya ne kadar özgün, hiçbir şey düşünmeden hep ekmekten bahsetmişsiniz demişti. Kitaplarımın en büyük özelliği pelit, mısır ve buğday. Pelit toplanan kadın emeği demektir. Mısır Osmanlı tahılı gene kadın emeğiyle olan bir iştir. Buğday ise erkek gücüne ihtiyaç edilen bir kitaptır. Buğday aynı zamanda Cumhuriyetimizin 100. yılını kutlayan, Cumhuriyet'in kuruluşunu kutlayan bir kitaptır. Şimdi kadınlar hakkında hemen kısacık söylemek istiyorum. Belki biz kadınlar olarak Cumhuriyetle kişiliğimizi bulmuşuz, kendimizi bulmuşuz, Cumhuriyetle kimliğimizi bulmuşuz, adımızı bulmuşuz, soyadımızı bulmuşuz, kadınlığımızı bulmuşuz. Cumhuriyetten önce öküz kadar bile değerimiz yokmuş. Yokmuşuz yani. Kimse bizi saymıyormuş. Alıyormuş, satıyormuş, öldürüyormuş. Hatta bir tane kitap okumuştum. Her dut ağacının dibinde açar bakarsanız mutlaka bir kadın cesedi vardır diye yazıyordu. Ben geçmişte ona da inanıyorum. Günümüzde kadınlar çok daha güçlü. Erkekler biraz daha silikleşti, kusura bakmasınlar ama biz gittikçe de güçleniyoruz. Bu hakkı bize veren Cumhuriyet'tir ve Cumhuriyeti kuran, bize bu hakkı veren Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'e borcumu ödemek için gayret sarf ediyorum. Önünde minnetle eğiliyorum. Hepinize de beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Birazcık kıskandım sizi yani. Bizde böyle bir birlik, beraberlik yok. En kısa zamanda biz de oluşturmalıyız. Hoş geldiniz. Şeref.
Çok teşekkürler. Biraz sesimi kısıyorum, kusura bakmayın.
Arabaya taş koydum. Divanı.